Mücadelenin adı aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 31 Mart'ta kazandığı başarıyı hazmedememesidir ve bugün yaşanan o sürecin bir parçasıdır. Bundan önce her girdikleri seçimden birinci parti olarak çıkmakla övünenler, seçim birinciliğinin kendilerine her imkanı verdiğini, geçmişlerini temize çektiğini, gelecekle de ilgili tam bir meşruiyet alanı yarattığını düşünüyorlardı, ona göre davranıyorlardı. Onlara göre seçim akşamları birer ünvan maçıydı. Kim kazanırsa altın kemeri o alır, sözünün üstüne söz söylenmezdi. Bu 31 Mart akşamı biz çok iyi hazırlandığımız, çok çalıştığımız, adaylarımıza çok güvendiğimiz bir sürecin sonunda seçimleri kazandık. 47 yıl sonra birinci parti olduk. Biz kaybetmeyi biliyorduk. Kazanmanın da ne kadar önemli bir sorumluluk olduğunu bilerek ilk geceden itibaren asla bu büyük seçim başarısını nihai bir zafer, bize her şeyi yapabileceğimiz imkanlar yaratan bir sonuç gibi algılamak ve algılatmak yerine milletin mesajını doğru okuyan, milletin iyi adaylara, iyi insanlara, çalışkan, dürüst, temiz belediyeciliğe verdiği destek ve olmayan yerlerde özlem olarak nitelendirdik ve ona göre çalışmaya başladık. Var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bu süreç şimdi Kasım'ın ortasında, sonunda, kışın ortasında nereden çıktı derseniz, biz Sayın Erdoğan'la birlikte aynı şeyi yaptık. İkimiz de belediyelerin 2024 performanslarını ölçtürdük. Benim gördüklerim yüzümü güldürdü. Tayyip Bey'i de germiş, sinirlendirmiş. CHP'li belediyelerin neredeyse tamamı yaptıkları hizmetle milletin gönlüne girmişler ve seçildiği yerden çok ilerideler. Bunun alt kırılımları var. Onlar da biz de soruyoruz. Bu memnuniyet varsa neden? Memnuniyetsizlik varsa o da neden? Kim memnun, kim değil? Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin yaptığı işlerden en çok çocuğa dokunan, işte kreş tartışması buradan çıkıyor. Kadına dokunan ve yoksulluğa dokunan, kent lokantaları gibi, aşevleri gibi ya da verilen sosyal yardım kartlarıyla sağ elin verdiğini sol el görmeden yapılan doğru işler bu ekonomik krizde vatandaşın gönlüne dokunmuş, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereni vermeyeni memnun etmiş.
Verilen doğalgaz destekleri, aylık protein desteği olarak günlük dağıtılan sütler, aylık dağıtılan etler, tarlada kalmış narenciyeler, her birisi bu ekonomik krizde insanların yüzünü güldürmüş. CHP'nin belediyelerinden olan memnuniyet, CHP'yi 31 Mart'tan beri, 31 Mart'ta bize her partiden verilen oyun farkında olarak söylüyoruz. Bu kez bu pazar seçim olsa kimi seçersiniz sorusuna Cumhuriyet Halk Partisi yanıtı yine birinci, her ay birinci. İşte bu durumda CHP ne yapıyorsa daha iyisini yapmalıyız diyeceklerine, örneğin Tayyip Bey, ya bu CHP 650 tane kreş açmış. Ekonomik krizde asgari ücretli kreş 20 bin lira, kadın çalışsa kreşe gidiyor, o yüzden evde kalıyor. Ama CHP kimi yerde 500 lira, kimi yerde 1200 lira, kimi şehirde 2000 liralık kreşleriyle kadın çocuğu kreşe vermiş, çocuğun aldığı eğitimden, yediği iyi yemekten de memnun. Öbür türlü kendisi de bir maaş daha kazanıyor. Kocasının maaşı kiraya gidiyorsa kadının maaşı geçim oluyor. Buna ya bu çok büyük karşılık görüyor. Bütün Türkiye'de her mahalleye kreş açalım deseler bizde rekabet ederler. Sayın Erdoğan seçimde bükemediği bileği elindeki genel yönetim yetkisini kötüye kullanarak kırmaya çalışmaktadır. Biz yıllarca seçim kaybettik. Yenilmenin adabını da biliriz. Kazandığımızda da onurumuzla ve kimseyi rencide etmeden döndük işimize baktık. Hatta o günden sonra hiçbirimiz partimizi utandıracak tırnak içinde bir şımarıklığa, bir kibire kapılmadık. Yapmayız bunu. Ama siz kaybetmeyi bilmiyorsunuz. Kaybetmeyi bilmeyen bir daha kazanamaz. Kaybedince de millete saygılı olacaksın. Bakalım bu sefer de CHP kazandı. Onlar çalışacak, milletimiz takdir edecek diyeceksin. CHP niye kazanıyorsa bakacaksın, onunla yarışacaksın. Daha iyisini yapmaya çalışacaksın. Engel olmayacaksın. El koymayacaksın. Yapılan iş kanunsuz, hukuksuz bir el atmadır. Yapılan iş otopark mafyalığıdır. Bunu mafyalar yapıyor. İşletilen ve para getiren bir yeri görürler, adama musallat olurlar. Buraya biz çökeceğiz, burayı biz alacağız. Ya biz burayı işletiyoruz, para kazanıyoruz. Kazanılan bu parayla Selçuk'a hizmet ediyoruz. Bu 600 işçi oradan aldıkları parayla Selçuk'a hizmet ediyorlar.
Biz hayırlı işlere harcıyoruz parayı. Kursaktan ekmek geçiyor. Bu yapılan iş yanlıştır. Buna her birisi bu milletin evladı. Jandarmayı bu şehrin seçilmiş belediye başkanı Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Şengel'in karşısına dikmek mafyalıktır. Kanunsuz emir vermeyin. Burada örgütümüz hem ilçe başkanımız İpek Hanım hem belediye başkanımız birlikte büyük bir mücadele veriyorlar. Biz de sonuna kadar arkalarındayız. Bu yapılan iş hazımsızlıktır, haksızlıktır, seçmen iradesini tanımamaktır ve bütün Türkiye'de yaptıklarının Selçuk'taki küçük örneğidir. Bırakın hizmet edelim. Buna engel olursanız sanmayın ki millet arkamızdan çekilir, sizin arkanıza dizilir. Aksine sizin arkanızdakiler de ayıplar. Buradan son uyarımı yapıyorum. Sayın Erdoğan, siz 31 Mart akşamı milletin gönlünden düştünüz. Çok çalışırsanız, gayret ederseniz gönlüne girersiniz. Ama bu yaptıklarıyla gözünden düşüyorsunuz. Milletin gözünden düşene millet bir daha dönüp bakmaz. Milletin gönlünden düşen mesajı alırsa bir şansı var. Tekrar gönlüne girebilir. Ama milletin gözünden düşmeyeceksin. Bu yapılan iş seni milletin gözünden düşürür. Gözünden düştün mü millet daha dönüp de bakmaz. Kararı siz vereceksiniz. Mücadeleyi de biz vereceğiz. Bir üstenci dil bu. Milletin kararını küçük gören. Yani seçimler sadece AKP için yapılıyor. Kazanırsa AKP kazanıyor, kaybederse AKP kaybediyor. Başka partiler yok, başka emekler yok, başka adaylar yok. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikisi yanımda olan, onlarcası arkamda olan pırıl pırıl belediye başkanlarına, adaylarına ve onları seçen hemşehrilerine hakarettir. Onlar kazanmıyor, biz kaybediyoruz. Bu üstenci bir dildir, kibirli bir dildir. 31 Mart'ta cezalandırılan da bu dilin ta kendisidir.